Sami Ramazanoğlu Hazretleri vardı. altmış dokuzlarda mübarek vefat etti. Büyük Allah dostu. Türkiye'nin yarısını e, tasavvuf ehli yaptı adam. Büyük Allah dostu. Görenler bu adam peygamber mi diye soran adamlardır yani. Cahillerden bazıları görmüşler. Arabanın önünde gidiyor. Sami Efendi Hazretleri'ni yazın bakın internetlere. Polis memuru durdurmuş da Kayseri'den Adana'ya giderken polis memuru durdu, ön, önde geçiyor gidiyor. Arkadaki taksiyi durduruyor adam konvoyda. Diyor ki şu önde giden peygamber mi melek mi? Bu nasıl bir adam? Nur. Böyle bir adam. Nur olmuş mübarek. Bir gün diyor Ayasofya Camii'nde gençliğimde, bakın çok bize göre uç boyutlar bunlar. Ayasofya Camii'nde gençliğimde diyor bir mevlüt programına katıldım. Oturduğum yerde karşımda bir adam vardı. Ehli dünya bir adammış. Ehli dünya bir adammış. Onun kalbindeki katılık bana sirayet etmiş günlerce.